Ben bu kaçış planını hiç sevmedim söyleyeyim.
Vur emriyle aranıyorlar. Ne yapıyor bunlar be?
Gözleri nasıl kara anla artık enişte.
Deniz teslim olmayı kesinlikle düşünmüyormuş Mehmet abi.
Aksini söylese şaşardım. Bir miktar para ayarladım ben.
İkisi için de temiz giyecekler var bunun içinde.
Siz de başınızı derde sokmayın sakın.
Bu gece bir şekilde onlarla görüşeceğiz. Ama parayı ve çantayı alıp hemen gidecekler. Merak etmeyin.
Nereye gittiklerini bilmiyoruz tabii.
Bilmememiz daha iyi.
Yaşar'dır.
Bu konuyu artık kapatalım mı? Var mı başka konuşmadığınız bir şey?
Hayır yok.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ah, Yaşar hoş geldin.
Hoş geldin Yaşar. Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu çocukların da sesi mi çıkmıyor ne? Değil mi Yasemin, baksak mı?
Evet, değil mi?
Oyuna dalmışlardır.
<laughs> Herhalde.
Ben kitaplarımı bırakıp geliyorum.
Tamam canım. Neden Yaşar gelince konuyu kapattınız?
Aa, öyle mi yaptık?
Baba. Demek hiçbiriniz ona güvenmiyorsunuz.
Güven meselesi değil Işık. Bu konuyu ne kadar az kişi bilirse o kadar iyi.
Hadi.
Teo.
Hı.
Benim bir yarım saat bir yere uğramam gerekiyor. Sen önden git istersen ki kızlar beklemesin.
Tabii tabii. Güzide evde mi bari yoksa sadece Lale mi var?
İkisi de evde, merak etme, tamam mı? Bize yemek hazırlıyorlar.
Ya bırak bunları Necdet. Ne yapmaya çalışıyorsunuz Allah aşkına? Çöp çatanlık mı? Ayıp ayıp.
Teo, yok böyle bir şey. Söyleyemem ben şimdi sana bunun sebebini. Belki daha sonra.
Yarım saat sonra geliyorsun ama.
Tamam.
Acele edelim. Daha kostümlerimiz bile yok.
Sahi bunu nasıl halledeceğiz?
Öğrencilerden buluruz bir şeyler.
Defne ile Deniz kıyafetsiz dikkat çekmesinler.
Yok canım, dikkat çekmezler. Kalabalığa karışıp giderler. Zaten ne kadar kalacaklar ki?
Doğru.
Ben fazla gecikmem baba.
Tamam canım ama dikkatli olun.
Hı hı.
Çok çok dikkatli ol, değil mi?
Tamam.
Denizler de çok dikkatli olsunlar ne olur.
Merak etme. Hadi bakalım.
Hadi. Allah'a ısmarladık.
Mukayyet olun kendinize, tamam mı?
Görüşürüz.
Çok dikkatli olun Ahmet.
Alo.
Alo. Yaşar sen misin?
Evet benim. Bu gece Güzel Sanatlar Akademisi'nde bir balo var. Oraya bakmakta yarar görüyorum.
Tamam. Hemen haber veriyorum.
Nasıl buldunuz hocam?
Çok şaşırtıcı.
Yaratıcılığın sonu yok değil mi? Kimseye benzemek istemedim.
Yalnız doğum yakın görünüyor. Dikkatli ol.
Biz kıyafet düşünecek fırsat bulamadık Suna. Var mı bir şeyler?
Şu ilerideki oda giyinme odası. Askıda bir şeyler bulursunuz. Herkes hazırlandı artık. Ne istiyorsanız seçebilirsiniz.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol.
Nöbet 12'de değişiyor biliyorsunuz.
Arabayı dönüşte durdururuz. Bu daha iyi. Yoksa beklenen görevliler gelmezse üst alarma geçebilir.
Barikatlar için gerekli malzeme var mı?
Var. Hazırladım. O zaman hadi bakalım başlıyoruz. Hadi. Hadi. Hadi.
Şşt, bakar mısın? Bravo, çok başarılısın.
Sağ ol, sen de başarılısın.
Sen de iyisin.
Teşekkür ederim.
Yasemin Hanım nerede acaba?
Giyinme odasındalar, hazırlanıyorlar.
Giyinme odası nerede?
Sağdan ilk kapı.
Tamam, sağ ol.
İyi eğlenceler.
Size de.
Kıpırdama.
Bıyıksız katip olmaz mı?
Olmaz, olur mu?
Ya köseyse?
Yasemin abla. Gel gel.
Ha, geldiler.
Yasemin abla, nasılsınız?
Nasılsın Deniz? Çok özledim seni, çok merak ettim.
Merhaba Ahmet abi. İyiyim sağ ol Yasemin abla. Evdekiler nasıl, enişten falan?
Hepsi iyi.
Subay kılığı çok yakışmış.
Tebdili kıyafet için uygun bir kostüm. Herkes saygı gösteriyor abi, hiç sorma. Aramalardan falan da yırtıyorsun.
Mehmet abi yolladı.
Çok kızgın mı bana?
Biliyorsun. Artık bu soruyu sorma.
Bu da acil yardım çantası. Yedek giysiler var içinde.
Çok teşekkür ederiz Yasemin abla.
Teşekkür ederiz. O zaman biz gidelim artık.
Dışarıda kapının önünde Necdet sizi bekliyor. Motora kadar götürecek. Arabasını biliyorsunuz.
Buluruz, merak etme.
Haber vermeye çalışın. Okulu aramak daha güvenli galiba.
Tamam abicim.
Hadi biz de hazırız, çıkalım onlarla.
Hadi.
Hadi hadi çabuk olun. Gelin gelin gelin. Kapı önünde toplanın. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar beni iyi dinleyin. Salih ikiniz arka tarafa gidin. Girişleri tutun. Bütün girişleri tutun. Bahçe kapısını da. Sahil tarafına da birkaç kişi gitsin. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Geriye kalanlar benimle gelsin. İçeriye gireceğiz arkadaşlar. Herkes yapacak şeyi anladı değil mi? Hadi içeri girelim.
Sizi götürecek olan motorcuyu tanırım, iyi çocuktur. Hepimizin çocukluk arkadaşı.
Teşekkür ederiz Yasemin abla.
Boş ver, inşallah iyi bir şey yapmışızdır. Bundan pek emin değilim.
Salih sen kantine. Diğer arkadaşlar benimle gelecek. Arkadaşlar fazla patırtı gürültü istemiyorum. Tamam.
Hemen geri dön. Hadi hemen.
Sizler de benimle gelin.
Hadi çabuk salona gidelim. Hemen salona. Hadi hemen. Çabuk olun.
Mitoloji hocanız Yasemin Ünsal'ı arıyor.
Yasemin Hoca işte orada balo salonuna gidiyor.
Yasemin Ünsal.